Evet sayın seyirciler, taş canavarlar Paris'in dört bir yanında. Adrian kalk oğlum, okula gideceksin. Ne demek oğlanı kaybettik? Onu çabuk bulun yoksa size daha da keçi emzirme yaparım. Black evden nasıl kaçtım ama? İyiydi değil mi? Lady Block sayesinde Uğur Böceği'ni insanlara tanıtacağım. Ben Mucizevi Adam izliyorum. Oğlum inek filan mı yedin? Niye bu kadar büyüdün sen? Dostum az kalsın beni eziyordun. Ay bunun gibi bir ayıdan ne beklersin ki?
Çekilin lan amınıza korum.
Adrian oğlum çabuk gel. Babam bize keçi emzirme yapacak. 6 ay hamile kalacağız. Kırılmış bir kalp. Ne kadar da üzücü. Oğlum ne kadar havalı konuştum lan. Taş yara ay, taş yürek. Ben Hulk mod. Buradayım diyeceksin. Burada. Hı. Hadi be kızım peşinden gidelim.
Vallahi ben
Burada saklanacağım. Sen gitmek istiyorsan siktir git hadi. Geri geleceğini biliyordum Marinette. Neyse tamam dönüşelim de.
Derhal kızımın bırakılmasını emrediyorum.
Bak ne diyeceğim. Al senin olsun. Aa, Allah'ım ne olur beni kurtarın. Hacca gideceğim, namaz kılacağım. Ben ateistim. Uğur böceği kısa keseceğim. Sen bana mucizelerini ver. Anlaşalım. Yoksa vermezsen de alayınızı akmalarım. Bu kadar basit. <laughs> Sen kime racon kesiyorsun lan? Uğur böceği dursana la, gıdıklanıyorum oğlum. Dur la. Taş yürek sana güveniyorum. O mucizeleri bana getir. Uğur böceği benim yükseklik korkum var. Kurtar beni. Bu bir mucize. Bu sefer de sen kazandın Uğur böceği. Ama 5. sezon 26. bölümde ben kazanacağım. Milan en güzel göt seninki. Oğlum bu nasıl bir not lan? Leydim kıskanma, seninki daha güzel. Olamaz, dönüşmek üzereyiz, hadi gidelim. Al lan ıslancan. Alayım bari. Oğlum gene iyisin, eline verdin.